Zombie Apocalypse.
Selam arkadaşlar. Bu bölümümüzde madene gireceğiz. Şu ortalıkları bir hazırlayalım. Çünkü kamışlarımız büyümüş. Tarlamız da son zamana gelmiş. Ve hani hayvanları da zaten kırptım ben. Koyunların yünlerini aldım. Ama şu kamışları sonra tarlamızı toplayalım. Ondan sonra maden bölümü olacak bu bölüm. Madene girmeyi planlıyorum. Şunları toplayalım. Evet arkadaşlar, bu şuradaki kamışlardan çıkanlar. Bayağı bir kamış çıktı. Bunları da atalım kutumuza. Ki yer yok bunda. Şuraya atalım. Bunu da bu arada buraya koydum. Hani görüntüsü güzel olsun diye. Üstümüzü toparlayalım. Sonra gidelim madenimize. Şunu bırakabiliriz. Aslında bu kazmayı da alalım yanımıza. Sonuçta bayağı bir kazım yapacağız. Sonra yanımıza biraz demir alalım. Biraz tahta alalım yanımızda. Sonra ne alabiliriz yanımıza? Zaten yemeğimiz var. Küreği falan bırakmayalım. Kömürden biraz torç yapalım kendimize. Şunu şöyle koyalım. Sonra biraz da çubuk yapalım kendimize. Şunu da şöyle koyalım. Bence hazırız. Zaten taş bulunsun üstümüzde. Tamam. Ok da var. Ama öncesinde şurayı toparlayalım.
Evet arkadaşlar, tarlamızı da ektik ve tarladan çıkanlar. 2 tane 64'lük, bir de 39 var. Ki zaten tohumlar bayağı bir var. Şöyle bırakalım. Tamamdır. Artık gidebiliriz. Arkadaşlar bu bölümde ne bulursak alacağız. O yüzden bayağı bir eşyamız olsun istiyorum. Gördüğüm kömürleri şu anlık alacağım. Ki zaten levelde ihtiyacımız var ki altından demir çıktı. Şöyle toparlayalım bunları. Burası tamam. Şuraya doğru gidiyor. O burada da bayağı demir var. Son. Bakalım ne var. Şurada demir var. Şunları da alalım.
Oo. Şöyle kendimize bir yol yapalım. Aslında burada çok güzel elmas aranabilir arkadaşlar. Keşke yanıma su falan alsaydım ya. Burası tamam. Şuraya inebiliriz. Burası kaçıncı kat? Aslında buralarda elmas arayabiliriz arkadaşlar. Ama şey yapalım. Şu mağarayı bir bitirelim. Zaten bu taraftan geldik. Oraya gittik. Şu demiri de alalım. Arkadaşlar öyle bir toplayalım ki bir daha maden ihtiyacımız kalmasın. Her yere bakalım. O tarafa baktık. Şuranın ilerisi lav. Biz daha önce burayı bulmuştuk. Evet. Orada zaten bir yerlere akıyor. Şöyle ilerleyelim.
Şöyle ilerleyelim. Su sesi var zaten. Suya çıkarsak çok güzel olur dediğimiz anda su bu tarafı halletmedi. Şöyle üstümüzü açalım. Bambaşka bir yer. Aslında arkadaşlar burası neresi? Ha, buraya gelmişiz. Burası kaçıncı kat? 12. Şu lavın olduğu kısım 11. Olmaz ki öyle. Hemen şurada kendimize bir çalışma masası yapalım. Çünkü bu kadar demir almadık ki üstümüze. Peki. Şöyle <laughs> fırın yapmamız yok mu? Bence var. Hemen demir eritmeye başlayacağız. Şunu koyalım. Şimdi kova için kaç tane demir gerekiyordu? Tamam, zaten 3 tane gerekiyormuş ki. 3 tane yetiyormuş. Sanırsam şuraya. Aynen. Gene de erisin biraz. İhtiyacımızı karşılarız. Şuradan suyumuzu alalım. Şu torç yüzünden alamıyoruz arkadaşlar ya. Şu suyun kaynağına gidelim. Tamamdır. Aldık. Bizi de indir aşağıya. Tamam. Şöyle. Tamamdır. Her yer benim. Şöyle bırak.
Şimdi arkadaşlar buraları hep kazacağız. O yüzden şöyle bırakayım bir tane. Bunu da bırakalım. Tamam. Burası kaçıncı kat oluyor şimdi? 11'deyiz. Tamam. Buralar hep hala lav. Allah, burada cadı var. Arkadaşlar güzel bir yere çıkacağız şimdi. Nerede bunlar ya? Yok, bu taraf değil.
Ya nasıl bir susun sen ya? Evet. Önce şunu halletmemiz gerekiyor. Gel bakalım buraya. Ya arkamızda iskelet mi varmış ya? Of. Evet arkadaşlar. Öldüğüm yeri buldum. Hepsi burada. Şöyle toplayıp kaçalım. Sonra kılıcım nerede? Kılıcım yok. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Şunu koyalım. Kılıcım yok. Şunu şuraya koyalım. Kılıcım burada. Tamam. Şunu şöyle. Bunu da böyle. Şunu direkt atalım buraya. Tamam. Evet. Nerede o şimdi? Gelsin buraya. Bu daha önce de olmuştu arkadaşlar. Hani cadıyla karşılaştıktan sonra cadı kayboluyor. Ama bu sesler nereden geliyor işte?
Evet. Tamam, suyumuz duruyor. Tamam, bu tarafına çıkmışız. Şöyle bakalım içine. Tamam. Burada bir şey yok mu şimdi? Var, var. Yok. Ha, ben bugün bir tane elmas bulacağım. Kafaya koydum bunu.
Ve arkadaşlar sonunda bulduk. Görmüş olduğunuz gibi galiba 4 tane. Evet arkadaşlar. Diamond'ımızı bulmuş bulunmaktayız şu an. Şunları da alalım. Ve tam kaçıncı katta bulduk? Tam 11'de. Evet arkadaşlar. Artık diamondlarımızı alabiliriz. 4 tane diamond. Şuradan biraz daha kazmak istiyorum ama bölüm bayağı bir uzun oldu arkadaşlar. Artık yukarıya çıkalım.
Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadarlık olsun. 4 tane diamond'ımızı bulduk. Ve ayrıyeten bayağı bir taşımız var ve altın, demir, lapis, kızıl taş tozu falan da bulduk bayağı bir. Tamamdır arkadaşlar. Öbür bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.